Merhaba, ben Mevlüt Talha. Ayşe Sağdıç Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. on beş sınıfındayım. Hobilerim kitap okumak, bilgisayar oynamak ve basketbol oynamak. Felsefe ve tarih de ayrı ilgilendiğim konular.
Adım Melike. Ayşe Sağdıç Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ee, gezmeyi, insanlarla tanışmayı severim. Kitap okumayı severim. Bu kadar.
Merhaba, adım Onur Kaan. Ayşe Sağdıç Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıfım. on beş yaşındayım. Hobilerim basketbol oynamak, futbol oynamak, bilgisayar oyunları oynamak, voleybol oynamak.
Merhabalar, adım Kıvanç. Ayşe Sağdıç Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Sizlere biraz hoşlandığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Yemek yapmak, resim çizmek, müzik dinlemek ve dizi izlemek gibi şeylerden hoşlanırım.
Herkese merhaba, ben Uğurcan. Ayşe Sağdıç Çok Programlı Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Hobilerim ise bilgisayar oynamak, voleybol oynamak, bisiklet sürmek gibi faaliyetler.